O zaman sonraki bölümümüzü... Oğlum Burak Elmas'ı sağ kanatta mı başlatsaydık ya? Şöyle ben Nasser'i oynatmak için. Yasin Özcan oynasın. Bu kardeşimiz de oynasın. Abimiz. Yaşı benden büyüktür. Selam olsun. İzlemiyordur da. Yine de selam olsun. Ee, derin bir rotasyon yapmaya çalışıyoruz. Yani ilk maçta skor avantajını aldığımız için. Evet. Ee, Burak Elmas'ı biraz Valverde gibi kullanmaya çalışacağım. Ee, hayal ettiğim o ama gerçekte olacak olanları beraber göreceğiz.
You, at least we know the pitch will be slick, which might brighten up a rainy evening.
Finale çıkacağız. Finalde herhalde dört büyüklerden biri olacaktır rakibimiz.
Guy Mowbray with you for commentary. Delighted to be joined by Sue Smith. And we'll discover who goes through here with the second leg of this cup tie. How do you see this one going then, Sue?
Ee, bir sürpriz yapmaya çalışacağız ama Fener maçını gördünüz.
Yeah, it's a big game, isn't it? It's a chance to get into a final and win silverware.
Bayağı zor arkadaşlar yani.
This is...
Great chance here. Oh, great work from the keeper to avert the danger. Tay.
Bunlar yanıyor, yanıyor, yanıyor. Aramızda, aramızda, aramızda.
And the defender left behind. Can he finish? Oh, it's in! An early opener to get the game going.
Şut çekmiştim. <laughs> Pas oldu. Yudum yudum su içiyorum, içtiğim su etmiyor. Kayseri'nin zaten zor olan şansı artık imkansızlara kaldı.
That's where to win it. Not far to go in attack now. And he's being urged to shoot. And it's on now.
Uh.
And it's there. He's pulled that one away very nicely indeed.
Muhammed Özbaskıcı iki maç iki gol. Bu çocuğu herkes konuşacak. Bu çocuğu herkes konuşacak.
Well, here's the replay. And just look at the way he glides past the defender. Makes it look so easy. And then it's quite the finish too. Struck with real venom.
Bartu'yu aldığınızda sizi pişman edeceğim dedi.
And that's what makes it difficult for the keeper.
Özbaskıcı, büyüklerin radarına gireceksin evladım.
Mane.
Çok büyüklerin radarına gireceksin ama. Tamam mı?
And able to come away with the ball. It looks the right ball.
Biz gol yemezsek.
Well, that looked goal-bound at first, but it's
Uzunlar. Oğlum o nasıl hız ya? Az yavaş ya. Zaten koymuşum altı tane, az yavaş ya.
making good progress here. Pulls it back.
Refah değil ama nezaket seviyesini yüksek tutmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Refah seviyesi yüksek. Şey yok burada.
Could be a chance to break here. And he's being urged to shoot. Well, there's another, and they're running away with it now. It's become a question of just how many they'll get.
Çok açık veriyor Kayseri ya. Böyle olmaz Kayseri.
Well, if we take another look, he just glides past his man. The defender just can't live with him.
dört kişi izliyor. dört.
And then from that sort of range, he's never going to miss that, is he?
Bakın parmakla bile gösterilebiliyor.
It's an easy...
Teddy.
Evladım.
Lovely, incisive ball. And two becomes three as he completes his hat-trick.
Oğlum az düzgün savunun ya. Bu da ta- Abi oyunlar arasında ne kadar fark var bak.
A superb performance.
Kayseri ile Fener oynasa gerçekte. Fenerbahçe hiç bu kadar üstünlük sağlayamaz. Samsun'a da sağlayamaz.
Well, here we can see it again, and he just hits this so sweetly.
Hadi bir maçta sağladı. Rakipler arasında bu kadar fark yok. Benim Kayseri ile her iki maçta dörder tane sallayacak kalite farkım yok.
You knew as soon as he connected with it that this was going in.
Fener'den de altı yiyecek farkım yok.
So back underway, four nil now, and you wonder if there's to be further punishment.
Kalite farkım yok. Galatasaray'a da yok. Yani bunların her maç beşer altışar sallamaları gerçek dışı. Benim altı yediğim maçta dört gol atabilmem de gerçek dışı.
That's a good ball.
Yani acayip bir şey yaptılar oyunu ya.
Well, any chance has gone for now.
Bazı oyuncuların gerçekten ee,
And he'll have a go here.
Aferin Muammer.
Kept that out nicely.
Sırf Muammer, Muammer demek için oynatılır aslında bu adam. Helal lan reaksiyon. Helal lan Jorge.
Into the box it goes. And the corner comes to nothing.
Seni transfer listesine bu maçtan sonra koyacağım.
Mane.
Söz veriyorum. Şaka şaka. Şaka yaptım oğlum, darılma ya.
Oh, lovely skill to beat his marker. Now there could be a chance to counter. Lovely ball. This could lead to something. Brilliant attempt. It very nearly went in.
Bunlar işin tabii
Oh, that's a great volley. Catches it sweet.
tuzu biberi.
Doesn't miss by much.
Ben de biliyorum içeri kıvrılıp gol atmayı ama yakın direğe vuraymışım daha iyiymiş. Buna da offside taktiği derler.
Good work to recover possession.
Belli ki sizin haberiniz yok. Anca Manuel. Ha, at koş, at koş.
They're being afforded too much space here.
Tamam koşma. Kim bu? Florian. Bu kim?
Oh, a great chance.
Diamata. Bu kim? Schnittler'in listesi.
And this is turning into one magnificent and memorable match.
Evet arkadaşlar.
Yet another goal.
Bu bölümümüzün ilk maçında Ziraat Türkiye Kupası'nda yarı finalde Kayserispor'u beş sıfır yeniyoruz.
Well, here's the replay, and it's quite a straightforward finish in the end.
Rotasyonlu bir kadroyla çıktık ama takdir edersiniz ki bizim oyuncularımız arasında çok radikal farklar
But he does well to find space and then hit the target. I'm sure he'll be pleased with that.
The full-time whistle is greeted by cheers from the home fans.
yok. Ziraat Kupası'nda finaldeyiz. Bakalım rakibimiz kim?
They're going...
Rakibimiz Galatasaray. Değer bakımından bizim Gustafsson'umuz en değerlimiz. Yani bunu transfer listesine koymamız zaten gerek yok. Böyle sağlam bir teklif gelirse satıp bütçe yaparız. Sanchez ve Zendejas. İşte bu üçü free agent. İşte üç en değerli oyuncumuzun free agent olması çok hoş değil. Bu felaketi izledikten sonra yatıp uyumam mı lazım? Felaket olan ne bebeğim? Heh, felaket olan şey ne? Rakibimizi analiz edelim. Ettik.
Oh, did well to skip through.
Oh.
And he's gone into an illegal position, unfortunately.
Çakma ben.
Really good attacking play. Oh, chance perhaps. And what a magical save it was.
Deniz Eren dön. Ben bu kaleciyi mi aldım acaba? Tamam canım, oyundan sonra bakacağız. Maçtan sonra bakacağız.
And there's the delivery. Not the most confident clearance.
Tüh.
Great defending. And keeping it out with aplomb.
Oh.
Well, great read there to intercept.
Bu maç daha zor hissettiriyor. Kayseri daha direnç gösteriyor.
Boa
<sighs> Bakalım. Ziraat Kupası'nda iki maçta toplam dokuz gol attık.
Caron. He couldn't keep it.
O dokuzun birini arayacak mıyız bu maçta? Göreceğiz. Al kardeşim, ver kardeşim.
Well, getting the ball forward.
Al kardeşim, ver kardeşim.
Must take the lead here. And they have. You've got to say, it has been coming.
Well, here you can see it again. Good run, great strength and a
Hayır canım, ona değil ona.
This looks promising. Ntcham. Decides to shoot. And the keeper getting across to stop it. Can someone get on the end of this?
Tüh.
Not away completely. Tackle. And moving the ball forward with genuine purpose here. Genuine chance. And a goal! He's doubled his total for the day in superb scoring form.
Superb.
Well, as you can see, the weight of the through ball is key to this goal, but there's still plenty to do from here.
Hypermotion. Evet, Kayseri'ye karşı üstünlüğümüz devam ediyor.
He hits it so well, the movement from the front player has been excellent, and the finishing has been clinical.
Şimdi bir sonraki transfer döneminde şöyle yapacağım.
They will certainly be happy going into half-time.
Ee, YouTube'da da kesmem inşallah burayı. Ee, biz olabildiğince serbestten oyuncu almamaya çalışıyorduk ya.
Nazzle. And with that, the attack fizzles out.
Mesela bir sürü iyi overall'da alabileceğimiz, ulaşabileceğimiz ve kadro kalitemizi yükseltebilecek oyuncu varken toplam bu sezon üç tane oyuncu aldık.
Ntcham. They can't exploit the space out wide. Ntcham. Real chance. Well, that's really sound goalkeeping, not letting the opposition have any scraps.
Bu sezon sonunda bu fikrim devam ediyor.
That's a good-looking pass.
Ee, ama şöyle yapacağım.
Ntcham.
Oyuncu eğer orijinal oyuncuysa, yani oyunda serbest başlayan oyunculardan değil de sonradan serbest kalmış oyunculardan biri ise o zaman transfer etmeye daha sıcak bakacağım.
Can they take advantage? Tremendous defending to stonewall him. Well, it's a pretty low line at the moment. And that's the hat-trick! Tearing apart this defence time and again.
That's the hat-trick.
They simply can't handle him.
Kolaydı.
Well, as you can see, his movement is really good, which then makes the finish look easy.
Gelişine köşeye.
That's a decent goal, that's for sure.
Ne yapacağız senin bu zende yaşlığını?
Tight. Must be. A goal! And I'll tell you what, on this sort of form, very few would lay a glove on them.
<laughs> Özür dilerim ya. Adamlara dokuz on üç gol attım üç maçta.
Well, here you can see what a good goal this is. He hits it so cleanly, and the keeper has no chance. That...
Gustafsson. Schindler. Well, there goes the final whistle, and it's all gone to plan for the visiting fans.
Evet.
Three points for them.
You're absolutely right there.
Bu maçı da kazanmayı bildik. Sevgili arkadaşlar. O halde size ligin son iki maçını ayrı bir video yapacağım. Lig finali Başakşehir iç saha. Altıncılığımızı garantilemek için oynayacağız. Beşincilik lüksümüz zaten şu anda yok. beş puan fark var. Ee, yedinci ile aramızda iki puan var. Dolayısıyla yerimizi Antalya'ya kaptırmamak için Başakşehir'le beraberlik yetecektir sanıyorum. Ee, Ziraat Kupa finalinde de Galatasaray'la oynayacağız. Daha sonra transfer dönemi başlayacak. Bu videomuz bu kadar olsun. Size bir de kadro merkezinden istatistiklerimizi göstereyim.
Gol kralı vallahi Ercan'ın on bire dönüşü işimize yaradı bayağı. Ama Diamata da ondan çok da eksik kalmadı. yirmi üç golle Ercan, sekizde asisti var ki bu çok iyi bizim için. Muya bir kanat oyuncusu için mükemmel katkı yaptı. yirmi dokuz gole katkı, yirmi gol dokuz asist. Diamata on yedi gol sekiz asist. Encham orta sahadan uzaktan şutlarıyla goller buldu. yedi de asisti var. Schindler sağ kanattan bindirerek yaptığı gol katkısı. kırk maçta altı. Biraz düşük ama yani sonradan giren bir oyuncu için yine de belli ki bizim Zendayaş'tan fazla. Burak Elmas on beş maçta şans bulmuş. İkinci yarı aldık. iki gol üç asistlik performansıyla, e, bize katkı sağlamış. Flavien, Flavien Tait yirmi dört asistiyle yani ulaşılamayacak bir asist rekoruna imza atıyor. Ki yani zaman zaman ben on birde, e, Bartu Elmas'ı gelişmesi için kullandım. Flavien Tait'i kestim. Ona rağmen mükemmel asist sayılarına ulaşmış. Ligde otuz dört maçta yirmi bir gol. Gerçekten eşsiz bir performans. Muhammed Ali Özbaskıcı, on dokuz yaşındaki genç kardeşimiz ofansif orta sahadan merkez orta sahaya devşirmiştik. üç maçta forma şansı buldu ve iki gol attı. Ee, son kapanış maçında da belki kendisini, e, kullanabiliriz. Jorge Sanchez güvenilir bir sağ bek oyuncusu, yalnız, e, pek gol katkısı yapabildiğini söyleyemeyeceğiz. Van Drongelen yalnızca bir gol. Yasin bir gol bir asist. Ligin ikinci yarısında bize katılan bir oyuncu. Sık sık forma şansı verip çoğunda on birde başlatmaya çalıştık. Zaman zaman bizi çok üzse de, eee, forma şansı vermeye devam ettik. Onu kesmedik. Şu an altmış altı overall'da pek de istediğimiz seviyelere ulaştığını söyleyemeyeceğim. En azından bir iki overall artmasını dilerdim. Gustafsson yine orta sahada güvenilir performans ve zaman zaman stoperde de şans verdik. Bir golü var. O da kafa golü sanıyorum. Hayır. Kornerde seken topu tamamlamıştı. Kendisi değerli bir futbolcu. otuz iki maçta süre almış. Prime'ın da sayılabilir otuz yaş.
Hmm. Ama böylesi bir futbolcudan, bakınız bir seksen altı boyu var. Kalıbı iyi, böylesi bir oyuncudan daha fazla gol katkısı beklerdim. En azından yan toplarda. Ee, Zendejas oynanan maç on beş ikinci yarı. Çünkü oyuna dahil ettik. Ee, ikinci yarı takımımıza katıldı Zendejas. Bir gol beş asist, yani gerçekten bekleneni veremedi. Ee, aslında top sürme, dribling özellikleri beni çok memnun ediyor. Ama tamamlama konusunda tam bir Emre Mor. Ee, yani plaseleri asla isabetli olmuyor. Ee, düz vuruşları da ender kaleyi buluyor ve, e, genelde çok tehlike yaratamıyor. beş asist de en azından bizim için bir teselli ikramiyesi. Yani ben aslında Alejandro Zendejas'la oynamayı sevdim. E, ona çakma Robben diyorum biliyorsunuz ama YouTube kanalım var canım. Bu beş asist de bizim teselli ikramiyemiz oluyor. Sevdiğim bir oyuncu olmasına rağmen, e, belki satıp daha faydalı bir oyuncu almayı düşünebiliriz. Bennacer, Gustafsson'un gelişiyle daha az forma şansı buldu. Yine defansif bir oyuncu. E, defansif olarak Gustafsson'un gerisinde kaldı ama, e, gol katkısı anlamında ondan daha iyi görünüyor. Laura beş maçta şans buldu. E, kimi zaman kanatta değerlendirdim, kimi zaman forvette değerlendirdim. E, rotasyonun sıkıştığı maçlarda. E, bir golden daha iyisini umardık. E, ayrılacağımız futbolculardan biri. Okan Kocuk kırk bir maçta on üç gole kalesini kapattı. E, sağda gördüğünüz gibi ortalamaları da yazıyor. Ligde ortalaması altı nokta yedi, fena bir ortalama değil bence kaleci için. Ee, Ziraat Türkiye Kupası'nda da yedi nokta altı ile bence iyi bir ortalama ya imza atmış. Ee, satacak mıyız, satmayacak mıyız bilmiyorum. Sanırım transfer listesine koymayacağım. Ee, iyi bir teklif gelirse, e, göndeririz. Gelmezse tutarız. Ee, altmış sekiz overall. Belki gelene kadar altmış dokuz olacak, bilmiyorum. Ee, on, yirmi yaşında Deniz adında bir kaleci aldık. on bire onu yerleştirmeyi düşünüyorum. Ee, Şatka otuz dokuz maçta süre almış. Yani bir seksen sekiz boyu var. Rakiplerine savunmada ciddi bir fiziksel üstünlük, e, sağlarken yan topta hiç gol bulamamamız yine üzerine çalışmamız gereken bir konu. Enes Alvak, e, sol, sağ ayaklı bir sol bekti. Sağ beke devşirdik. E, on bir maçta da şans bulmuş aslında.
Ee, yirmi yaşında bir oyuncunun e, bu şansları bulabilmesi önemli, bu süreleri alabilmesi. Genel olarak da yüzümüzü kara çıkarmadı. Gol katkısı yok ama büyük bir savunma zafiyeti de yaratmadı bize. Mark Bola, İngiliz. Ee, sol bekte bize isteneni veremediği için devre arasında Yasin'i almıştık. Ee, Yasin'in oluşturduğu zafiyet nedeniyle e, süreleri paylaştılar. Gol katkısı yapamamış. Ee, halbuki beklerden beklerdik. Yunus Emre Çift. Onun da gol katkısı yok. Stoper'de e, genç oyuncu kontenjanından sık sık süre verdik. E, burada kaç overall'dan altmış beşe geldiği yazsaydı daha iyi olurdu bizim için ama sanırım altmış dört overall'dı. Yani radikal bir değişim olmadı. Ee, olsaydı Yunus Emre'yi A takıma yazardım. Yani altmış sekizlere falan gelseydi, bir devrede üç overall falan artıyor olsaydı, e, o gelişimi görseydik A takıma yazabilirdik. Ama sanırım stoper üçüncü stoper olmaya devam edecek. E, stoper tandemimizden biri takımdan ayrılırsa ya da geliştirmek istersek önlerine yeni bir stoper alacağız. Celil Yüksel sezon sonu bizle ayrılıyor. Pek forma şansı bulamadı. Çünkü altmış altı overall ve yirmi yedi yaşında. Benzer overall'da genç ve gelişime açık futbolcularımız olduğu için, e, onları tercih ettik. Celil'i arka planda bıraktık. Bize kadro derinliği anlamında güven sağladı. üç maçta da şans buldu ama sezon sonunda ayrılacak. Muammer, e, yedek kalecimiz. Hedefsiz Ziraat Türkiye Kupası rövanş maçında, e, süre verdik. Onda da iyi bir iş çıkarmış. Bakın sekiz nokta dört ile oynuyor. Ama tabii otuz dört yaşında altmış beş overall bir kaleciden, e, çok da fazla bir şey beklememiz mümkün değil. Soner Aydoğdu ligin gediklilerinden sezon sonu Alanya'ya gidecek. on iki maçta forma bulmuş. Gol katkısı yapamamış. Ee, Johnston acaba gittiği yerde de mi forma şansı bulamadı mesela? Kiralık gönderdik gelişsin diye. Aynı şekilde Bedirhan Çetin. Genel olarak istatistiklerimiz böyle. Bir de size göstermek istediğim oyuncu istatistikleri. Abi gol krallığında ben bizim iddialı olduğumuzu zannediyordum. O bir yanılgıymış. En-Nesyri almış başını gitmiş. Zaten üç golü bize var. Sadece bir maçta. Immobile ve Osimhen de Yine e, gol krallığı yarışında yine iyi katkı vermiş. beş ve altı bizden. Muya ve, Muya ve Ercan listede. Orsic de kanattan çok iyi bir gol katkısı vermiş. Joao Mario Beşiktaş'ta kiralıktı. Kiralıktı. Benfica'ya dönecek. Belki listemize alabiliriz. Gerçi yaşı var ama on altı gol katkısı orta saha menşeli bir oyuncu için gayet gayet güzel. Hatta olağanüstü. Ve gol krallığının geri kalanı böyle. Asistlere baktığımızda Florian Tait açık ara lider durumda. Onları Barış Alper, Visca ve Rafa kontrol ediyor. Ee, takip ediyor. <laughs> Kontrol ediyor dedim. Gol yenmeyen maçta efsane formunu sürdürüyor. Onun eski yedeği Okan Kocuk da ikinci sırada. Yani bu, bu duruma baktığımızda Okan'la devam etmeliyiz abi. Okan'ı Deniz'e alsak da kadromuzda tutmalıyız. Deniz eğer istediğimiz performansı vermezse Okan'a on bir formasını geriye vermeliyiz diye düşünüyorum. Uğurcan Mert, Bilal Bayazıt onları takip ediyor. Livakovic'in altıncı sırada kalması şaşırtıcı ama e, İrfan Can Kahveci, İrfan Can Kahveci değil. Yedek kalecinin adı neydi? İrfan Can Eğribayat'la süreleri paylaşmışlar. Gerçi sekiz maç oynamış sadece İrfan Can. Livakovic yirmi yedi maç oynamış. Ee, Livakovic'i Fenerbahçeler daha üst sıralarda görmek isterdi. Neye bastım? En çok kırmızı kart gören, yani herkes birer tane görmüş. Sarı kartlarda Immobile çok kart görmüş. Yani otuz küsür maçlarda beş altı sarı kart, bunlar da çok değil aslında. Hatta az. Hatta gerçekçi değil yani. Bu kadar az. Bu durumda kartlarda önemli bir şey yok. Gol krallıkları, asist ve gol yenmeyen böyleydi. Son bir maç kaldı. Tablo ne kadar değişir bilinmez. Ee, yani finale kalmanın bedeli doksan bin mi? Rezalet. Bir sonraki bölümümüzde görüşmek üzere. Birinci sezonumuzun final bölümünü bekleyin. Hoşça kalın.